Yani bilindiği gibi ilki iki bin on iki yılında yapıldı, ikincisi iki bin on altı yılında yapıldı, üçüncüsünü de şimdi gerçekleştiriyoruz. Ya burada aslında üç sacağı üzerine kurulan bir zeminden bahsedebiliriz. Yani bir, bir tarafta sanatçı var, bir tarafta toplum var ve ortada da bir eser var. Aslında bu eser hem sanatçıyı hem toplumu bir araya getiriyor. Orada eleştirel düşüncenin gelişmesi için bir zemin hazırlıyor, diyalog zemini hazırlıyor. Bu anlamda yani sinemacıların ve sanatçı toplumun bir araya gelmesi için bu zemin çok önemli, çok kıymetli. Yani kent olgusuna gelecek olursak bugün modern dünyada kent insanın birçok şeye ihtiyacı var ama kabaca iki şeyde birleştirebiliriz bunu. Birincisi aslında teknik dediğimiz şeyler. Yani bir kentin neye ihtiyacı var işte? Yoldur, altyapı çalışmalarıdır, parklar ve bahçelerdir. Bu meselenin biraz teknik yönü. İkincisi yani bizi ilgilendiren yönü, yani modern insanın manevi ihtiyaçları da var. Aslında sanat tam da burada işlev görüyor. Yani bir film izlemek, bir tiyatroya gitmek, bir konseri dinlemek insanın ruhunu olgunlaştıran meseleler. Yani bu anlamda festival iki şeyi de götürüyor. Hem sinemacılarla toplumu buluşturuyor, hem de kentin ruhsal ihtiyacını gidermeye yönelik bir işlevde bulunuyor. Yani kendi yazgısını kendi belirlemek isteyen bizim gibi toplumlarda yaşam her zaman zordu. Yani büyük, büyük zorluklarla, büyük mücadelelerle geçiyor. Biz yani Kürt halkı olarak zaten yüz yıldan fazladır bu zorlukların içerisindeyiz. Yani bu sekiz yıllık kayyum dönemini de aslında bu yüz yıllık şeyin içine koyabiliriz. Bundan bir farkı yok. Yani kayyum iki şeyi elde etmeye çalıştı. Bir, fizik mekanlara işgal boyutu vardı bunun. Bu anlamda kısmen başarılı oldu diyebiliriz. Yani fizik mekanının üzerinde bir işgal gerçekleştirme konusunda başarılı oldular. Ee, yani sembolik olarak söylersem aslında baklava yemeği iyi becerdiler. Bir, bir diğer alanda da yani toplumun hafızasında, belleğinde bir takım tahribatlar yaratmaya çalıştılar. Bunu neyle yapmaya çalıştılar? Çok yapay bir şekilde aslında bunu denediler. Yani İstanbul burjuvasının tükettiği müziği al, alıp buraya getirmeye çalıştılar. Yani bunun dışında mesela ne yaptılar? Ölülerin kemikleri üzerine parlak taşlar döşeyip defile yapmaya çalıştılar. Bu oldukça yapay bir şeydi aslında. Yapay bir projeydi. E tutmadı zaten. Halk da buna cevabını verdi. Bunları gerçekleştirmedi. Ya bu anlamda aslında şunu da söyleyebiliriz. Yani o sekiz yıllık süreçte Kürdistan'da sanatsal faaliyetler kaldığı yerden devam etti. Yani tiyatrocular tiyatrolarını yaptılar, müzikçiler konserlerini yaptılar, sinemacılar filmlerini çekmeye devam ettiler. Aslında süreç bizim için devam ediyordu yani. yüz yıldan fazladır olan bir zorluk vardı. Yani bu anlamda e, çok fazla etkilenmedik söyleyebilirim. Çünkü üretimler olduğu gibi devam etti. Yani o dayanışma ruhuyla, birlikte olma durumuyla aslında bu zorlukların üstesinden geldik diyebilirim. Kayyum döneminde sekiz yıl Festival yapılmadı ama dediğim gibi üretimler olduğu gibi devam etti. Gerek Rojava'da, Başur'da, işte mesela bizim burada Bakur'da çok fazla film üretildi. Yani biz bu çok fazla üretilen film Avrupa'da her yerde gösterildi, ödüller de aldı. Yani bu anlamda bir sıkıntı olmadı. Ama kendi kentimizde, kendi coğrafyamızda bunların gösteriminde zorluklar vardı. Aslında bu festival biraz da bu zorlukları kapatmak için, yani bu sekiz yılda biriken ürünleri halkla buluşturmak için bizim için şeydi yani önemli bir meseleydi. Aslında ilişkiler az da olsa vardı bu sekiz yılda da ama festival işte biraz daha bunu büyüten bir noktada duruyor. Yani biraz da derdimiz bu aslında. Yani Kürdistan'ın dört coğrafyasında ya da dışarıdan gelen sinemacılarla buradaki sinemacıları buluşturmak aslında bir büyük, yani biraz da niyetimiz bu. Yani umarım bunu da başarabiliriz. Evet, seksen dört film seçildi. Bunda şunu kıstas aldık. Aslında festival sloganımız bunda bir ipucu. Yani şunu söyledik, dünya hikayelerle bir araya gelir meselesini söyledik. Ya bu seçkiyi oluştururken de olabildiğince farklı coğrafyalardan, olabildiğince farklı yönetmenlerin bakış açısıyla farklı hikayeleri aslında buluşturmaya çalıştık. Ya burada bir takım temaları belirledik. Yani en hassas olduğumuz konulardan biri şeydi. Ee, içeriye aldığımız bir sürü tema vardı ama dışarıya bıraktığımızı söylersem belki daha net bir şey söylemiş olurum. Yani öncelikle kadını öteleyen, çocuğu öteleyen, doğayı öteleyen her türlü üretimi biz bu seçkinin içerisine almadık. Yani bunun dışında yaşamı olumlayan, yaşamı yücelten, danışmayı yücelten, bir aradalığı önemseyen bütün temalar aslında bu seçkinin içerisine girdi. Bunun yanı sıra bir de Kürt sinemasının üretim açısından daha da artırmak için proje fonu oluşturuldu. Bu projeye altmış dört senaryo başvurdu. Hem kısa film, hem uzun metraj, hem belgesel konusunda. Bu altmış dört projenin tamamı Kürtçe yazılmıştı. Bunlardan on beşi jüri tarafından belirlendi. Bu on beşten de birer tanesi seçilecek bu şeyde. Festival türü etkinlikler aslında bir diyalog ortamı yaratıyor. Yani o eleştirel düşüncenin gelişebilmesi için diyalog ortamı yaratıyor. Bu yüzden de bu diyaloğu geliştirebilmek için bir sürü şey aslında yapacağız. Yani bunda paneller var. Kürt sineması üzerine, kadın sineması üzerine, bağımsız belgesel filmler üzerine paneller gerçekleştirilecek. Onun dışında mesela yönetmenlerin kendi deneyimlerini aktarabileceği ortamlar oluşacak burada. Ya biraz dediğim gibi yani birbirimizi anlamak, o farklılıkları görmek için de bir araya geliyoruz. Yani sinema severlere şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani modern dünyada hayat çok hızlı akıyor. Yani e, tüketimin başrolde olduğu bir hayat akıyor. Biz biraz da şunu murad ediyoruz. Bu sekiz dokuz günlük süreç içerisinde biraz bu hızı yavaşlatalım. Yani evet durduramayız ama biraz yavaşlatalım. Burada sanatla, o sanatsal duyguyla iç içe olalım. Bu anlamda onları bekliyoruz yani.